Kıymetli dostlar, 30 Mayıs 2021. Değerli dostum Murat Bey ile yine sizlere merhaba diyorum. Geçen yıl bu tarihte burada çekim yapmış mıydık?
Evet. Evet, yaptık.
Şu az ileride.
Evet. 24 Mayıs'tı zannedersem. O zamanlardı, yanlış hatırlamıyorsam.
Kıymetli dostlar, organik gübre ne zaman, nasıl ve hangi zamanlarda verimler daha yükselir? Bunu işleyeceğim bugün konumuzu. Değerli Murat Bey ile, Murat Yavuz Bey ile biz geçen yıl bu bahçede sade sıvı uygulaması yapmıştık. Bu yıl ise bir tık daha ileri gittik. Hem sıvımızı uyguladık hem de katı leonarditimizi uyguladık. Değerli dostum bugün öğleden sonra bizi aradı. Ya dedi bir gel bir gör yani. Hiç gelmiyorsun gitmiyorsun dedi. Biraz sitem etti. Dedik biz de Murat Bey siz gel derseniz biz geliriz elbette ki. Niye gelmeyelim ki? Şimdi değerli arkadaşlar, organik gübre kullanımında her yıl fersah fersah verim artar. Bazen bu kelimeleri kullanırım. Şimdi bu cümlemden sonra Murat Bey'e bırakıyorum. Murat Bey, geçen yıl nasıl bir ürün performansı gördünüz? Bu yıl nasıl bir boyuta geçti?
Geçen sene öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz bu arada.
Evet, <laughs> hoş bulduk, sağ olun.
<laughs> Bugün özellikle ısrar ettim. Dedim ki ya geçen sene ben fındık kullandım. Bir randıman aldım, az bir şey aldım ama umduğunuz kadar olmadı dedim. Bana dediler ki ikinci yıl veya üçüncü yıl. Ya ben bir de geçen sene çok sıktı bahçem. Yine rağmen yine sık.
Ama o sıklıkla güzel fındık aldık yani şimdi.
evet, O sıklığa karşılık Allah'a çok şükür.
Evet.
Ama ben şu etrafı, şunun yarısı kadar olan bahçede aşağı yukarı 3 yıl fındık almıyordum. Ben geçen sene başladım solucan gübresi atmaya. Ama kafama şunu koydum. Ben doğal olacak. Hiçbir şekilde İsrail'in gübresini kullanmak istemediğimi hep böyle kendi kafamda geçiriyordum. Allah razı olsun, Adem Bey'le tanıştım. Adem Bey'i ben YouTube'da seyrettiğimde dedim ya bu kadar da olmaz diyordum ama ben bu sene gerçekten bu nimeti bu sene gördüm. Bana bahçeletme yapan arkadaş da dedi ki Adem Bey'i tanıyordu. Dedi ki bunun dedi şeyini ikinci yıl veya üçüncü yıl görürsünüz dedi. Ya şu fındığı hiçbir şekilde ben buradan fındık almıyordum. Rabbime sonsuz şükürler olsun ki bu sene ben şaşırdım yani, çok şükür. Verimi anca almaya başladım solucan gübresi.
Evet hocam, şuraya bak yani hep çotanaklar da hep iri Murat Bey.
Evet.
Şuraya bak.
Allah'a çok şükür.
Yani inanılmaz bir şey var. Mükemmel. Ben Rabbime hamdü senalar olsun diyorum.
Elhamdülillah.